Sözüm Türk milletine, Türk gençlerine. Milletlerin bazıları yüzlerce, binlerce küçük ayrıntıya dikkat eder ve yaşamlarını bu küçük ayrıntıları yerine getirerek çok daha iyi bir şekle sokarken diğer milletler de maalesef boş konularla uğraşmaktan zaman, önemli konulara zaman ayıramazlar. Size bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de her yıl yaklaşık olarak bin kişi ile altı yüz kişi arasında insanımız boğularak ölmektedir. Ortalama olarak yedi yüz sekiz yüz insanımız boğularak maalesef her yıl kaybedilmektedir. Ülkemizin etrafı denizlerle çevrili. Gerek Anadolu, gerek Trakya bir yarımada ve Türkiye'de yaşayan herkesin mutlaka yüzmeyi öğrenmesi gerekir ve bunu küçüklükten itibaren yerine getirmemiz gerekir. Bunu e, devlet e, kanalıyla en kolay bir şekilde ilkokul gençlerine yüzmeyi öğreterek yerine getirebiliriz. Mutlaka her çocuk yılda e, özellikle yedi sekiz yaşında sadece bir ay yüzme kursuna giderek yüzmeyi öğrenebilir ve bu boğularak kaybettiğimiz insan sayısı çok daha düşük seviyelere düşürülebilir. Her yıl yaklaşık olarak dediğim gibi yedi yüz sekiz yüz insanımızı boğulma sebebiyle kaybetmekteyiz. Bu bizim için aslında bir utanç kaynağı olması gerekir. Peki bunu nasıl yerine getirebiliriz? Öncelikle belediyeler, kaymakamlıklar, valilikler bunu görev bilmeli ve ilkokuldaki her çocuk bir ay yaz tatilinde yüzme kursuna e, giderek bunu rahat bir şekilde öğrenebilir. Yani yüzmeyi öğrenebilir ve bu ölüm sayısını çok daha düşük seviyelere çekebiliriz. Anneler, babalar, dedeler, nineler lütfen çocuklarınızı, torunlarınızı yaz tatilinde mutlaka yüzme kurslarına gönderin. Bir ay içerisinde onların yüzmelerini öğrenmenizi sağlayın. Çünkü bireyler bilgileri, yetenekleri ölçüsünde dünyada yer alırlar. Biz de gelişmiş bir ülke olmamız için, dünyada söz sahibi olmamız için gençlerimizi her alanda çok iyi yetiştirmemiz gerekir. Basit bir şekilde yüzmeyi öğrenen genç ile yüzmeyi bilmeyen genç arasında kendine güven bakımından çok büyük fark vardır. Lütfen bunu dikkate alalım. Yaz tatillerinde çocuklarımıza, torunlarımıza yüzmeyi öğretelim. Onları bir ay yüzme kursuna gönderelim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.